Sistemi İngilizce olarak kullanıyorsanız ya da İngilizce Excel kullanıyorsanız emper fonksiyonu olarak kullanacağınız taksit sayısı fonksiyonunu bu videoda inceleyeceğiz. Sabit tutarlı periyodik ödemeler ve sabit bir faiz oranı temelinde bir yatırımın ödeme dönemi sayısını buluyoruz. Burada %2'lik bir faiz oranından bahsediyoruz. Aylık olarak bunun hesaplanacağını anlayabiliriz. Ödeme tutarı 300, yani ilk ödememizi gerçekleştireceğiz. Çünkü bugünkü değer 0. Herhangi bir değer burada gözükmüyor. Gelecekte 1000 lira olacak şekilde bir ödeme performansımız olacakmış. Yani 1000 liraya ulaşana kadar kaç tane ödeme yapmamız lazım? Burada biz bunu 100 olarak alırsak belki biraz daha kolay bir şekilde anlaşılabilir konu. Buradaki faiz oranını katmazsak biz 100 lira birikimle 5 ay içerisinde bu 1000 lirayı toparlayabiliyoruz. Peki işin içine oran girerse ne olacak? Hemen bunu da incelemeye başlayalım. Eşittirle başlayalım. Taksit sayısı oran olarak %2 alalım. Aylık olarak hesaplandığı için herhangi bir bölme işlemi yapmadım. Ödeme tutarım eksi cebimden çıkacak bir tutar. O yüzden eksi 200 buraya C4 hücresindeki değeri getiriyorum. Bugünkü değer gösterebiliriz. Çok sorun değil. Sıfır olarak görünmesi de bir problem yaratmayacak. Gelecekteki değer de 1000 olarak karşımıza geliyor. Bu da bitiş veya başlangıcı 0 ya da 1 seçebiliriz. Bitiş için 1, pardon bitiş için 0, başlangıç için 1'i girdiğimizde biliyorsunuz burayı da hallediyorduk. Biz dönem sonunda ödeyelim. 0 diyelim. Enter'a bastığımız zaman 4.81'lik bir taksit sayısına erişiyor. Burada elbette ki %2'lik bir faizin 5. taksidin bir kısmını ödediğini görebilirsiniz. Burada mesela %10'lara çıkalım faizde. Gitgide bu oranın azaldığını göreceksiniz. Yani %10'luk bir faizde 100 lira ödüyoruz. 1000 liraya erişebilmemiz için neredeyse 4 taksitle 200 lira yatırmamız yetecek gibi. Biraz daha böyle arttıralım, bakın %16 falan yapalım. Evet, %16 yaptığımızda biz kesinlikle 4 taksitte bu 200 lirayı yatıra yatıra 4. taksidin sonunda 1000 lira yapabiliyoruz. Elbette ki %16'lık bir faizle.